Aleviler bu ülkede laiklik istiyor. Alevilere Alevilik öğretmeye çalışıyorlar. Aleviler bizi tarif etmeyin dedikçe A K P inadına bunu yapıyor. iki bin dokuz iki bin on yıllarındaki Alevi açılımı sürecinde de bir söyledik. Dedik ki biz laik demokratik bir Türkiye'de eşit yurttaşlık istiyoruz. Devletin hiçbir inancı, hiçbir kimliği, e, kontrol altına alan, onu tan-, tan-, e, tanımlamaya çalışan vazgeçin dedik. Ama inadına bunu yapıyorlar. Çünkü inkarcı bir anlayışın devamlılar. Kontrol altına alıp denetlemek, değiştirmek, dönüştürmek, hatta yok etmek istiyorlar. Bakın katliamlarla yok etmediler. Sürgünlerle de yok edemediler. Belki sayı olarak azalmış olabiliriz Alevi nüfusu olarak. Ama Alevilik bu topraklarda hep vardı ve var olmaya devam edecek.
İnsanları sınıflara bölündüren, insanları ayrıştıran, bu kadar çirkeflik. Şimdi bu topraklar Hacı Bektaşlar, Yunuslar, Mevlana'lar yetişiyor. Yunuslar ya, bizim dinimiz sevgidir, başka dine inanmayız. Bize bu mahiyetle bakıyoruz. Bu toprakları sevgiyle bezenmesi lazım. Kin nefrete değil. Ama iktidar diyor ki biz dindar ve kindar bir nesil yetiştireceğiz. Biz de diyoruz ki biz kesinlikle biz bu topraklara pirlerimiz, oğullarımızın bütün haklarla beraber sevgiyi, kardeşi getireceğiz, barışı getireceğiz diyoruz. Aleviler ne diyorlar? Zorunlu derslerini kaldırılsın diyorlar. Diyanet Başkanı lağvedilsin diyorlar. Bu ülkede sözlü mülakatlar var, bunlar kaldırılsın deniliyorlar. Liyakat esas alınsın diyorlar. Kendilerine ayrımcılık yapılmasın diyorlar. Ama bunun da bir özellik, yani bize bir şeyler de verilsin mantığında gütmüyorlar. Hep beraber bu ülkede yaşıyorsak eşit yurttaşlık boyutuyla ilgili eşit olmak istiyoruz diyorlar. Biz inadına barış diyoruz. Bu topraklar er ve de geç barış gelecek, insanlar el ele tutacaklar. Bu zulme karşı hep beraber gür bir şekilde lanetleyecekler diye düşünüyorum.